Bu da her taşın altında var. Her türlü şeyde görebilirsiniz. iki bin on bir yılında Trabzon'u şampiyon yapabilmek için nasıl şike yaptığını itiraf ediyor. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemem diyor. Bu yüzden Trabzon maçında Sezer'e pas vermedim, verse gol atacaktı. Bu itirafından dolayı altı, dolayı da altı ay hapis yatmış. Bunu da söylüyor. Dinleyelim.
Galatasaray'ın tabii ki nasıldı o? Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemem. O yüzden Eskişehir formasıyla bu golü atmak istemedim demedim mi?
Dedim.
Dedim.
Ben gol atmak istemedim.
Seninle ilgili en şey şu.
Evet.
Yani en e, kritik ve tedirgin olan cümle bu. Ben de bunu konuştum zaten o zaman.
Tamam. Ben bunu söyledim.
iki bin on ikide bunu televizyonda konuştum.
Evet.
Ama sen böyle bir şey söyledin. Peki bu sence mantıklı mı yani?
Evet. Yok.
Değil. Yani sadece tek bildiğim konu seninle ilgili
Ama ben dürüstlüğümü dile getiriyorum.
Çok dürüst çocuktur o.
bu.
Tam ne dedin bir daha söyle.
Yok. Bir tane pozisyon oldu son dakika. Hani ben öyle bir şey yapsam Eski, Eskişehir Trabzon maçı.
Hangi maç? Fener?
Sanki polisin karşısında sorguluyor.
Eskişehir Trabzon
Trabzon.
Görüyor musun
maçında diyor ki o
Ben orada
surat ifadesi?
pozisyonda golü atmak istemedim.
ceza yiyorum. Teşvik priminden ceza yiyorum.
Çünkü Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemem.
Gol atmak istemedim değil. İki tane seçeneğim vardı. Ben top bendeydi. Çizgi kenarındaydım. Sezer koşu yaptı. Ya onu buluşturacağım belki çok net bir kaleciyle karşı karşı kalacağım ya da ben topu kullanacaktım. Ama aslında ona versem daha iyiydi.
Evet. Sen ne dedin bunun için?
Ona dedim işte ben kendi tercihimi böyle kullanmak istedim.
Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemedim dedin ama.
Olması istemezdim tabii ki. Evet dedim.
Bunlar böyle futbolcu. Geçelim.